Selam herkes. Ben Vales, merhaba arkadaşlar. Dünyanın en ama en ama en iyi kanalının videosuna daha hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Ben iyiyim, teşekkür ederim. Bugün sizinle yine video çekiyoruz. Bugün yine etkinlik yapıyoruz Minecraft'ta. Bugün yanımda şeftali adam var.
Selam herkes.
Arkadaşlar bugün sizlerle en sevdiğim etkinliklerden birini yapıyoruz. Bugün ne çizerseniz onu satın alıyorum. İsterseniz bir ev, isterseniz bir araba, isterseniz bir gökdelen, isterseniz bir holding, isterseniz ada, isterseniz ne çizersen çizin onu satın alıyorum.
Ben de ben de çizebiliyor muyum Vales?
Hayır piç. Arkadaşlar şimdi böyle yaparak herkese bir arsa veriyorum. Bana bile verdi.
Vales benim benim de arsam oldu.
Hayır. Hayır şeftali.
Ben bilmem Vales. Bak ben bilmem Vales.
Hayır.
<laughs>
Hayır şeftali, sen yapamazsın.
Bak arsa altı nokta beş benimmiş.
La gibi gel. Hayır senin değil. <laughs> Ya.
İnsanlar ne?
Netherite set oluyor.
<laughs> Evet, savaşacaklar Vales.
Arkadaşlar ne çizerseniz alacağım. kırk beş dakikanız var. Şimdilik. Hemen telefonu açayım.
Bak bak bazıları hemen başladı. Dur etrafı gezelim, yanında geleyim ben de.
Evet Peach. Şimdi ne bekliyorsun?
Sen çok çok hızlı gidiyorsun sen. Bazıları şu an daire falan yapıyor.
Şey slash fly speed. Arkadaşlar bu arada Survival'ın yeni bölüm gelecekti ama yaptığım şeyin çok fazla zaman olacağı için onu birkaç gün sonraya bıraktım. Bir veya iki gün sonra Survival gelir. Ve daha fazla etkinliklere katılabilmek isterseniz aşağıdaki açıklamadan Discord'dan katılabilirsiniz. Ve Şeftali Adam'ın da kanalını bırakıyorum, onları videolarını izleyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi birisi telefon yapıyor.
Bakayım.
Her zaman umarım aynı şeyleri yapmazlar diye düşünüyordum ama artık iPhone on dört çıktı, o yüzden on beş mi çıktı, yapabilirler. Yeni bir şey.
Birisi beni yapıyor Vales.
Hani?
Bak burada.
Bakayım.
Beni mi alacak bu?
Lan şeftali yapıyor. Seni bedavaya verebiliriz.
Vales hayır, beni verme Vales.
Bir ki-, seni vereceğim. Ya da bir kilo şey... Lan biri ne yapıyor? Bu ne? Bahçe sulama şeyi, sulayıcı aleti. Çok hızlı başlamadılar mı bu arada?
Garip bir şey olmuş. Ha, evet çok hızlı başladılar.
Ne yapıyor? S S D yapıyor. S S D'ni bilgisayar çizsene. Ama beni zo-, çok zora sokmak istemiyor. Teşekkür ederim Denizciğim.
Birisi daha beni yapıyor.
Herkes seni istiyor.
Vales beni verme ne olur.
Hayır, seni vereceğim. Ama şu an daha yeni yeni başladılar arkadaşlar. Şu an tahmin etmeye çalışıyoruz. Umarım çok güzel çizimler olur. Arkadaşlar burada hiç param kalmadı. Arkadaşlar ölürüm, ne olur like atın. Her like'tan bir T L kazanıyorum ve size bunu samimi şekilde söylüyorum. Arkadaşlar kazanan paralarla hem kendime ilaç alacağım hem de bu etkinin parasını karşılayacağım. Ama gerçekten ödülleri veriyor. Aha ne? Bu kez, bu kez builder'lar geldi bayağı, baksana ne güzel build yapıyor.
Buralarda şu an. Aynen. Birisi oyun kolu gibi bir şey çiziyor. Xbox gibi bir şey çiziyor.
M T Studio ne? Birisi aşk istiyor. Chicken Holmes. Chicken Holmes. Sana aşk almamı istiyorsun. Parayla satın alın, alınamayacak tek şey aşk. Parayla aşk olmaz Chicken Holmes, unutma. Ben sadece sevgi istiyorum. O da parayla olmaz. Sana, sana kendi sevgimi verebilirim. Ama eğer kazanırsan.
Başka ne çiziyorlar? Şeftali. Birisi BİM'i yapıyor. <laughs> Bu nasıl bir oran orantı?
Ne yapıyor?
<laughs> Baksana bilgisayar çiziyor da.
Aa, koltuğunu da yapmış.
Sandalye. Evet ama baksana masaya.
Ma- Masa monitör kadar.
<laughs> Evet.
Yani monitörü çok büyük istiyor galiba.
Monitörü çok büyük yapmış. Aslında yani sandalyenin masa aynı olabilir ama.
Aynen öyle. Bir şey gibi böyle minik sehpaya koymuş gibi duruyor.
Kompakt.
<laughs> Bu ne? Bu kripto para mı bu?
Bakayım Bitcoin mi istiyor? Nerede?
Bilmiyorum, Z yazmış.
Ha Z.
Ne oluyor Z?
Bilmiyorum, İleride öğreneceğiz.
Beni çok fazla çizen var. Birisi şey yapmış. İnşaat kaldırıcı yapmış. Vales bu bunun <laughs> adamın hedefi mi?
Vinç mi yapmış? Nerede?
<laughs> Baksana.
Bakayım kaldırıcı mı yapmış?
<laughs> Arkadaş inşaat şeyi olmak istiyor.
Olabilir bu arada. Belki mesleği budur. Çalıştığı yeri satın almak istiyordur. Değil mi Halil?
Birisi kulaklık yapmış.
<laughs> Boş zamanlarında Minecraft oynuyor vinç kullanan adam. Ne yazıyor Halil? Oyuncak vinç. <laughs> Gerçeğini istesin, gerçeğini alırdım sana.
Abicim kötü kalacağım. Ne yazmış bu ya? Aha, abi P C'm kötü, P C alacağım yazmış. Okuyamadım ya öyle bir.
Ama şey, sana şey yapabilirim yani, için üzerinde bunu yazan bir kağıt verebilirim. Hatırlıyor musun? Adal Amazon'dan bir şey almıştı. Yok, Amazon'dan değil.
Evet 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 <laughs> hatırlıyorum.
Ama şey, sadece ka- resmini yollamışlardı.
Hatırlıyorum.
Oğlum çizmen gerekiyor.
Bu da Valorant mı çiziyor buraya? Ne çizmiş baksana bir asil yazmış. Şey falan mı istiyor acaba?
Ha, skin istiyor.
S- Skin istiyor.
Asil skin'i, evet. Onun yerine parasını istesin skin'in. Şey, Valorant Point.
Birisi iki yüz seksen beş yazmış. O ne oluyor acaba? iki bin sekiz yüz elli.
iki bin sekiz yüz elli. iki bin sekiz yüz elli T L mi istiyor acaba?
Neden tam iki bin sekiz yüz elli acaba?
Bu ne yapıyor? Bak uğraşıyor bir saattir.
Altın altın külçe istiyor galiba bu.
Gel yardım edelim.
<laughs>
Belki de bu kazanır. Çok güzel bir altın külçe yaparsa. Ne yapıyor?
Çok fazla telefon çizen var.
Yani telefon istenebilecek bir şey.
Bazıları kalp çiziyor, onu anlamıyorum. Kalp.
Onlar şey, sevgi istiyormuş. Ama parayla sevgi satın alınmaz.
Ha. Birisi Among Us yapmış. <laughs>
Bakayım, Yusuf Yusuf'tur o.
Yok, o, o bir Uğur, Uğur diye birisi sıfır bir değişik bir isim var.
Ya ya adam ne çizmiş ya?
Ne yapmış? <laughs>
Abi bu benim idolümün bayrağı, lütfen alır mısın abi? Hayır! <laughs> Hiç bunu banlayalım mı? Tamam.
Bilmiyorum hani bir şey demeyeceğim yorum.
Ça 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 ça. Seni seçmeyeceğiz. Çok ayıp.
Bazıları bazıları insan bedeni çiziyor. Bunların ne istediğini anlayamadım.
Bence figür istiyorlar. Ya da build yapmaya gelmişler.
Olabilir. Ya da birini ya da birini kaçırmamızı istiyorlar, bilmiyorum.
O da olabilir. Bu ne yapıyor?
Aa, birisi geniş ekran monitör yapmış.
Garaj istiyor. O güzel bir şey yapıyor.
E, bükümlü ekranlar var ya.
<laughs> Bir de, evet bir de onu istiyor.
Detay yapmış bu. Aa, bu elma istiyor. Ne kadar basit bir istek baksana. Bir de elmas kılıç.
Acaba Apple'a mı? Yo, normal elma yapıyor.
Aa, bir şey yazmış, bir şey yazmış. Aşk adamı Vales yazmış. Bak kılıcın üstüne bak.
Teşekkür ederim. O her şekil her renkte kalp yapmış, Vales yazmış. Seni istiyorum Vales. Hayır Yavuz T. Yavuz T, kendimi veremem sana. Ne yapıyor? Bir de buraları süsleyecek. Ben anladım. Bu Melih'in yanına gitmek istedi. Amerika'ya gidiş uçağı istiyor. Hiç bir de ne yapıyor içeride? Evet, Amerika'da bunlar serbest. Neydi adı? Arda. Evet Arda'cığım, Amerika'da böyle şeyler çok güzel. Değil mi Peach?
Birisi BİM yazmış.
Uçak bileti istiyor.
<laughs>
Peach bin mi istiyorlar?
Evet.
Şeftali adam bin bin satın alamayız, çok pahalı.
Birisi monitör çizmiş, özel olarak da yazmış önüne M S I diye belirtmiş. <chuckles>
<laughs> Ya ara, böyle aynı modeli yapıyor bu arada, baksana delik falan var.
Aynen. <chuckles>
Bendeki monitör bu mu acaba? Benimkine benziyor sanki. Tamam, benimkini alırım, bedavaya kapatırız videoyu. Ablam bana zor dedi, ben de ona bana zor de otur ve izle dedim. Vales sözü. Laptop istemem sebebi çok istediğim bir oyun var ama P C'ye yetmiyor, yetse bile kaldırmaz. <laughs> Arkadaşlar niye ağlıyorum biliyor musunuz? Bu nasıl laptop?
Ne, ne bu?
<laughs> Bu laptop. Arkadaşlar bu nasıl laptop?
Galiba renkli klavyeli olanlardan istediği için böyle bir şey yapmış.
Oyuncak mı istiyor acaba?
Hayır, bence ışıklı klavyeli olanlar var ya, galiba onu belirtmek istemiş.
<laughs> Bence oyuncak istiyor.
E, burada neden?
Aç, açıyorsun müzik çalıyor ya.
Aa evet, onu da anımsatıyor. Ek- ekranda niye pis yazıyor ben onu anlamadım.
Ya
Ha, please mi yazıyor acaba?
<laughs> ya bir şey diyeceğim, bu, buradaki tabelaları okumasan anlayabilir misin ne olduğunu?
Ablam bana zor dedi. Ben de ona bana zor de ve otur ve izle dedim. Vales sözü laptop sistemi P C etmeyi eserde kaldırmaz.
Az önce gördüm.
Ha, okuduğun şey. Gökkuşağı çizmiş.
Bakayım.
Videoya like atın diyor. Gel buraya bak.
Evet abi, Batuş'un arkadaşıyım ben, sandığa bak. Videoya like atın. Evet. Ha Batuş. <laughs> Batuş Batuş nasılsın? Evet Batuş'cum.
Sakat Vales.
Bana böyle için seni buraya koyacağım. Bu arada bayağı değişmeye başladı, fark ettin mi?
Evet evet. Birisi Robux yapmış.
Dünya. Robux mu yapmış?
Hı hı.
Arkadaşlar kanalı bu arada yakında Roblox kanalı çevirmeyi düşünüyorum. Eğer siz de isterseniz çevireceğim. Ya ciddiyim. Sen peki yazıyı okumadan önce bunun Robux olduğunu anladın mı?
Hayır, anlamadım. Anlamamıştım.
Hayır anladın.
Ben hayatımda bir kere Roblox oynadım.
Hayır.
Onu hatırlamıyorum bile.
Anladın, anladın. Ve bana şu an bilmiyormuş gibi yapıyorsun.
Onu aslında ben çizdim Vales.
Yan hesabından değil mi?
<chuckles> Evet. Çok kişi laptop çiziyor.
Birisi... Evet, değişikler çizenler de var. Bak birisi buraya şey yapıyor.
Aynen.
Orman gibi bir şey yapıyor.
Vales abi öğrenciyim. İnşallah beğenirsin. Ucuz da olsa klavye istiyorum abi. Aynen klavyeymiş. Ben benzetemedim ya.
Utkucuğum sana da klavye alacağım canım eğer kazanırsan. Daha güzel çiz ama. Axolot mu çiziyor? Axolot almıştı. Gerçekte Axolot var biliyor musun?
Abi futbolcu çizmiş. Kim bu acaba?
<laughs> Messi.
Messi mi bu? <chuckles>
<laughs> Messi çizmiş. Benim, benim Messi'ye param yetmez. Ama videoma çok fazla kişi like atarsa Messi'yi de kiralayabiliriz. O altın külçesi yapmıyormuş. Altından kule yapıyor galiba. Eskiden çamaşır makinesi falan yapıyorlardı.
Başka değişik bakıyorum, birisi birisi hayvan çizmiş bir tane. Bu köpek mi?
Lan şey çizmiş.
Ne bu?
Tavşan. Tavşan değil mi bu? O, o ya tabelayı okumayacağım gerçekten.
Baharda yayılır.
Ne çizdiğini anlamak istiyorum. Bu arada arkadaşlar parayla hayvan almayın.
Hayır, şi- şiir şiir gibi bir şey yazmış Vales bak.
Baharda gelir kuzu yan yana yan yana, benim yarim inci takar yer. Aa, benim yarim inci tak. Aa bu. Ben diyorum buna bakınca ne çalıyordu?
Ama biraz fazla tatlı olmuş bu eşek yani.
Eşek mi? Tavşan bu arada. Lan burada çok güzel bir müzik çalıyor Peach. <laughs> Ama bu eşek değil, tavşan.
Biri şey çağırdı. Lan biri niye ende gitti? Müzik çok güzeldi, daha fazla dinleyebilirim. Tay banlandı.
Ban yedi. Evet ban yedi. Yazık garibim, biri sen portalı yapmaya çalışıyor.
Ha, kapattılar.
Ay işte o.
<laughs> Evet, ben diyordum kırdım.
Hayır hayır ter, ters koymuş, ters koymuş o.
Ha, ters mi koymuş?
Gözleri gözleri ters koymuş.
Ben de kapattılar sanmıştım.
Yok yok, gözleri şey yapamamış.
Baksana arsasında da hiçbir şey yok. Ban mı yemek istiyorsun sen?
Bir şey yazıyor. Bir şey yazıyor. Özür abi.
Özür abi. Senle bir ve bir V S atacağız. Kazanırsan banlanmazsın. Survival aldım. Senle hayatına V S atacağız. Ölürsen ban yiyeceksin. Dur ona da eşya verelim. Ona da sana da bunu ve bunu vereceğim. Şeftali adam savaşımızı izle. Kaslı aga çaç. <laughs> Bana niye bana vursana? Bana niye vur? <laughs> Bana vurulmuyor mu? Sen vurmayı beceremiyorsun. Zindan! Zindan geldi. Sen... Ah. Evet! İşte ben muhteşem bir oyuncuyum. Zindan ne oldu?
Yarım saattir konuşuyorum. Şeyim kapalıymış ya.
Ha, hiç gelmedi.
Bağırmıştım. Affet affet demiştim.
Gerçekten mi?
Hayır.
<laughs> Tamam, ban yemedi ama buraya gelecek yüzü yok artık. Dur, zindan ne yapıyor?
Zindan.
Zindan!
Onun bir şey istemeye hakkı yok Vales. Onun hür düşünceleri olamaz.
E- evet. O yüzden ne yapıyoruz? Zindanı survival alıp.
Hapsediyoruz.
Evet zindan.
Sen bir şey isteyemezsin zindan.
Zindan sen artık <laughs> hapishanedesin. Ömrünü burada geçireceksin. Yetişebildiğin yerlere build yapabilirsin. Al sana blok. Blok da atalım birazcık, istediklerini yapabilirsin.
Geçen sefer tekne koyup kaçmıştı ama yine öyle bir şey olsun istemiyorum. O yüzden şura...
Öyle game mode'da değil.
Değil mi? Değil mi? Neyse o zaman.
Kaçabiliyorsa da kaçsın isterse. Ona odun da attım, belki tekne yapar. Yeterince zekiysen kaçabilirsin zindan. <laughs> Kafasını sadece kaplumbağa kaskı takmış. Ona baksana, uçsana, her yer değişti bu arada birazcık.
Aynen fark et. Birisi ev yapmış hem de detaylı yani şeyi falan var.
<laughs> Bir de bir de dubleks yapmış. Bak bu seni istemiş, yandaki de seni istemiş. Senin için kapışıyorlar.
Vales beni vermeyeceksin değil mi? Hayır bak Peach Vales artı Yusuf'ta yazmış. Hepimiz istiyor bu Vales.
Hayır, adamlar yazmış. Biz adamız, seni de istiyor.
Hayır Vales seni de istiyor. <laughs>
Hayır, seni istiyor. Aa baksana, Minecraft oynanıyor mu? Oynanmıyor.
Ne?
Oynansa çok güzel olurdu.
Aa Peach elmas balta.
Bak Valorant fikrini değiştiriyor. Daha büyük vizyona uçtu. Artık kulaklık istiyor. Kimse para istemiyor bu arada.
Bazıları oyun parası istemiş işte.
Instagram ne yapmış? Bot takipçi mi istiyorsun? Vales abim beklesin, videoda gözükebilir yoksa... Hayır! Emre öyle bir şey yok. Seni takip ediyorum o yüzden. Bir daha sakın öyle şeyler duymayayım. Evet Emre'cim, seni takip ettim. İsteğimi kabul et. Ve arkadaşlar beni sağ altta çıkan veya sol altta çıkan Instagram'dan takip edebilirsiniz. Oradan sizlerle konuşuyorum ve sizi takip ediyorum gördüğünüz üzere. Ve bu adamı takip etmiş miyim diye kontrol edebilirsiniz. Ben yalancı mıyım değil miyim? Şu an bakıyor. Lan adamın build'i yanıyor. Çok güzel bir şey anlaşıyor. Ateş açık. Birinin bir şeyini yaksak mı şakasına? Bakın. Red Dead Redemption iki istiyor. Bedava değil miydi bir ara? <laughs>
Aa bu şey çizgi film çizgi film karakteri bu.
Fil Necati. Fil Necati oyuncağını istiyor.
<chuckles>
Peki niye istediğini biliyor musun?
Bilmiyorum o nes niye.
Öyle çok önceden birisi de istemişti Peach. Sonra ona aldım. Sonra internette bir tane video attı. Hepsi aslında benim yüzümden. O videoyu biliyor musun Peach?
Ben de konuşmak istemiyorum öyle.
O videoyu biliyor musun Peach? Ya End'de koşturuyorlar ya. Oğlum End'de ne yapıyorsunuz ya? Dönemiyorlar da. Ne survival'dalar. Şimdi burada dördünüz kaldınız. V S atın, kazanan dünyaya gelir.
Oha, Ant'te bunlar.
<laughs> Adamlar burada kalmış. Oğlum çizim etkinliğinde niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Tamam izleyelim.
Yeter.
Ölecekler mi? Lan yanlışlıkla şey getirdim onları. Dünyaya götüreceğime.
<chuckles> Uzak adalara mı?
<laughs> Evet. Evet. Elitra bulsunlar geri dön. Aa bak şey, direkt şey çıktı. Elitra kulesi. <laughs> Burada kaşif yapacak.
Ejderhayı öldürünce
Tamam şimdi dünyaya geri dönelim. Arkadaşlar değişik bir macera oldu bizim için. İnsanlar çok değişik şeyler yaşıyor. Netflix üyeliği mi istiyor? Önümdeki benden çaldı, özgün değil. Artık birazcık beklesek mi?
aynen.
Arkadaşlar şimdi neredeyse zamanları bitti. Son beş dakikalık kaldı.
Bayağı bir şeyler yapanlar var.
Evet, bayağı bir şeyler yapıldı. <laughs> A yüz bir poşeti yapmış.
Aa, güzel olmuş.
Ama güzel yapmış bu arada.
İçinde
İçine de bir şeyler koymuş. Burada seni yapmışlar, beni yapmışlar. <laughs> Film Necati. Bak bence Film Necati kazanabilir.
bir axolotl yapmış.
Lazım hocam. <laughs> Şey kahve makinesi. Tamam hocam sana vurma Berat. Kahve makinesi alabiliriz.
Aa, bu da
Aklımıza dursun. Vales beni takip ediyor. <laughs> Takip bak. Her yere Vales beni takip ediyor. Vales beni takip ediyor. Vales beni takip ediyor yazmış. <laughs> Oğlum ayıcık yapmış. Aa baksana, sence bu bilgisayar nasıl? Laptop. Creeper'a ok atıyor. Yaratıcı.
güzel. Evet.
Seçmesi çok zor. Çok bilgisayar bak. Bunlar da bilgisayar.
Aynen öyle. Çok fazla bilgisayar yapan var.
Burada Jordan yapmış.
Aynen. Nike Jordan yapmış. Like şelalesi
Hayır gel gel buraya. Önce telefon yapmış sonra.
huzur içinde uyu dedi.
<laughs> Ya bir şey diyeceğim. Ben bu gerçek değil herhalde. Gerçekse çok özür dilerim. Başı sağ olsun ama.
Bunu kim yapmış? Bu Mamu mu yapmış?
Altına alt, bak altına detay da var. Kafatasını da koymuş. Ya bilmiyorum, gerçek değildir ya. Gerçekse başı sağ olsun, özür dilerim.
Bu kimin acaba?
<laughs> Mezar mı? Abi içine bak. <laughs> Like at. Çok detaylı bir şey. Abi bu hamburger yapmış. Sadece hamburgerden şey yapmış.
Aynen hamburger.
Restoran. Sadece hamburger istiyorum. Ama hamburgeri güzel yapmış bu arada. Bir şey diyeyim mi? En iyi, en iyi etkinliklerden birisi bu oldu bugüne kadar çizilen.
Bizim
Çok güzel çizdiler. Tıraş makinesi herhalde bu arada.
Evet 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 tıraş makinesi bu.
Mantıklı. Tamam, tıraş makinesi. R T X ekran kartı yapmış.
Hmm.
Ama bu ne?
Sonunda biri seni çizmiş. <chuckles>
Bu ne? PlayStation beştedir inşallah.
Bakayım.
Ya Zula altını istiyormuş. Bu ne yapıyor lan buraya? Te, bununki tek.
Bitmemiş bir telefon.
Evet bitmemiş. Evet telefon yapıyor. Bu ne, baya güzel şey mi bu? Özgürlük heykeli ama <laughs> köylüden. Baya güzel olmuş mu? Arkadaşlar bir konuya girişecekseniz en iyisini yapmaya çalışın.
Aynen, çünkü çok fazla aynısını yapan var.
Abi el fenerimi tutmam için el feneri tutacağı yapacağım. Dört gündür karanlıktayım. Build'im iyi değil ama elimden yine yaptım. Aa çocuk karanlıktayken el feneri tutacağı yapmış. <laughs> Ya bu da prim. El feneri tutacağı hangisi? El feneri tutacağı istiyor, karanlıkta yaşıyor. Bu ne? Aa araba da çok güzel bu arada. G T R. G T R'a baksana. Önünde G T R yapmış.
<chuckles>
Çok güzel yapmış arabayı. Sığmamış ya. Kısa kalmış araba.
Aynen aynen, şey basık kalmış.
Arkadaşlar çok zor burada. Siz seçmezsem üzülmeyin. Ben bu etkinlikleri çok fazla yaptığım için. Eninde sonunda kazanacaksınız.
Aynen, telefon çizmiş.
Telefon ekranı yapıyor değil mi bu tarafa?
Aynen, ekranını yapıyor oraya. Ne çiziyor bilmiyorum.
Peki ekranından bir şey anladın mı? Bence wallpaper falan yapıyor.
Hayır.
Bak Thanos'un eldivenini yapmış bu. Başta altın külçesi demiştik ya.
Ha.
Ama şey biraz başarılı değil sanki.
Aynen.
Bu da şey yapmış.
Evet. Aslında andırıyor gibi sadece.
Bu da oyuncak ördek istemiş duşta oynamak için. Kule güzel olmuş bu arada. Kızlar değil mantar çünkü kızlar gerçek Minecraft oyuncularına gerçek bir Minecraft sahte sever.
<chuckles> Patlamıyor mu?
Patlamıyor. Lüks Lüks Artvin.
<chuckles> Ben de tam onu.
Aa Lüks Artvin istemiş.
Bu otobüs firması falan değil mi?
Otobüs istiyor. Bu otobüs sırası bu arada. O ışın kılıcı güzel olmuş bu arada.
Aynen, bu da iyiymiş.
Obi-Wan Kenobi ışın kılıç.
Obi-Wan Kenobi ışın kılıcı.
Yanlış yazmış Obi-Wan Kenobi, o yüzden kaybettim.
Kim yapmış?
<laughs> Bu.
Virex.
<laughs> Aa baksana. Gel buna.
Geliyorum.
Ya bunu da yazasım geldi.
Gi- Hangisi?
Gitar.
Gitar mı? Aynen, bu da güzel olmuş. Bunu Mert'e yapmıştı. Bilmiyorum.
Fırat Sobutay'ın gitarı. Arkadaşlar bu arada çok fazla troll çizimi yapmayın. Bakın troll çizimlerden bir tane seçiyorum. Seçme, seçilme gerçi o troll falan değil. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Bu telefonu yapan adam içine benim fotoğrafımı çiziyor sanki. Instagram profil fotoğrafımdaki. Bu telefon çok iyi. Arkadaşlar şimdi sıra sıra herkes bu makinede şansını deneyecek. Kazanan kazanacak.
Kaybeden ölür.
<laughs> Kaybeden ölür.
<chuckles> Gerçek hayatta.
Sıraya girin.
Basıyorum.
Bas.
Bastım.
Bakalım.
Hadi. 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 Kaybettim. Hayır.
Gel buraya piç.
Vales.
<laughs> Arkadaşlar şeftali adam öldü. Sıra Mert'ada. Bas.
<chuckles> Spectator'da geleyim de.
Kazanan sağ, kaybeden <laughs> geçecek. Bastı. Mert'e bastı. Bakalım. Son şey dönüyor. Kazandı. Sıra Elitex'te. Bas. Jigulimen de mi geldi? Tamam, Necati de katıldı. Normalde kazanıcı şey olmamıştı.
<chuckles>
Elitex. Üzgünüm Elitex. Jigulimen. Bas.
<laughs> Hareket çekti diğerlerine. Bastı. Ne dualar okudu acaba? Arkadaşlar burası ta- tamamen rastgele bu makine. Jugulmen! Sen de kaybettin. Koray bas. Bas. Arkadaşlar biri daha kazansın da çok çekişme dönsün ya. İlkinde kazandı adam bu arada, çok zor. Ah be. Üzgünüm Koray otuz bir. Tek elmas bile kaybettin. Av dayı sıra sende. Hadi. Ah be. <laughs> Tamam yavaşça kaybeden yerine işte. Hala dönüyor da. Vyrex sıra sende. Bas. Bakalım. Vyrex kazanamazsa Merta kazanacak. Ah be. Merta kazandı. Merta sen kazandın. D C gel. Merta'cığım merhaba. Oyunda zıplasana be.
Merhaba, duyuyorum.
Ha, nasılsın? Hoş geldin.
İyiyim, hoş buldum.
Sen kazandın.
Evet, çok şanslıyım.
Gerçekten burada çok şanslısın. Ya. Bu bir kişi bile ben deneyeceğim bir de.
Evet.
Hadi. Ah be, bana da gelmedi.
Evet, işte ben çok şanslıyım.
Evet.
O <chuckles> Teşekkür ederim.
Gerçekten çok şanslısın. Masken çok güzelmiş. Ne hissediyorsun?
Şu an gerçekten dünyanın en mutlu insanıyım.
Ben de.
Mükemmel bir his.
Peki şey, ödül almak mı istersin yoksa buradaki o kadar mücadele eden bütün arkadaşlarına tekrar denemek mi istersin?
Ee, hayır.
Şansını denemek.
<chuckles> Hayır, ödül almak istiyorum.
Mert eğer evet deseydin yine ödül alacaktım. Sadece bir testti. Ama sana artık oyuncak bir gitar alacağım.
Olsun. Eee, <chuckles> Tamam.
Seni Discord'dan ekliyorum. Mert'cim burada çok teşekkür ederim katıldığın için. Öpüyorum o zaman, kendine çok iyi bak. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Siz de iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.
Jugulimen, hoş geldin.
Efendim? Hoş bulduk.
Neden oyuncağı çizdin?
Çünkü hayallerimdeki oyuncak o.
Sen kazandın. Sana oyuncağı alacağım.
Ne?
Ama oyuncak eğlence sana bana video atacaksın, tamam mı?
Tamam.
Tamam, görüşürüz Jugulimen, kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Bay bay. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Katıldıysanız katılarak çok teşekkür ederim. Kazanamadıysanız ve katıldıysanız yine özür dilerim. Eğlenceli ve güzel bir video oldu. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.